Selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Videomuz şimdiden bol şifalar olsun. Kanalın tüm bildirimlerini açmayı lütfen ihmal etmeyin ki bildirimler artık herkese ulaşsın. Tabii bunları sürekli dinleyenler sıkılıyor olabilirler ama benim abonelerim gerçekten bir yıldır hiç kimse bildirim alamıyor. Çok az ve kısıtlı belirli kişiler alabiliyor. O yüzden ben de girişlerimi maalesef bu şekilde yapmak zorunda kalıyorum. Olsun, nasip diyelim, geçelim. Hepinize dediğim gibi tekrardan bol şifalar olsun. Bugün aklınızdaki kişi aranızdaki durumları iyileştirecek mi? İyileştirmek istiyor mu? Hep beraber buna bakalım istiyorum. Kendinize özel niyetler almayı ihmal etmeyin. Çünkü burada her girenin farklı bir niyeti olacak. Belki istediğiniz herhangi bir konunun cevabını alabileceksiniz. O yüzden kesinlikle çok kıymetli niyet almanız. Umarım çok güzel bir okuma olur. Yani enerjim nasıl? Yani ne çok iyi ne çok kötü. Sanki böyle karşınızdaki insanın nötr enerjileriyle karşılaşacakmışız gibi. Zaten en son çektiğim videoda aslında kolektif enerji gerçekten çok beter bir durumdaydı. Yani böyle sanki hiçbir şey yapamıyormuş gibi ya da yapamayacakmış gibi. Bir şey yapmak istemiyor gibi değişik bir ruh haline girmişti sanki. Anlamadım ben de. Yapacak bir şey yok. <laughs> Bu defa yapacaklarını görmek istiyorum açıkçası. Çünkü bugünkü enerjim kesinlikle buna çekildi. Yani iyileştirmek istiyorum en azından. Bu konudaki güncel durumuna bakalım istiyorum hep beraber. Bakalım. Bakalım, bakalım, bakalım. Şimdi girişte çok güzel bir kart göstereceğim. O kadar güzel bir kart göstereceğim ki hatta. Size gelen bütün bilgilerin en olumluya çevrilmesine niyet ederek alın, kabul edin ki güzel bir enerji ağı oluşturalım. Aynı zamanda lütfen enerji kesme motivasyonunu benden istemeyenler varsa artık enerji kesme motivasyonunu isterseniz çok mutlu olurum. En azından sizin için bunu gerçekten çok istiyorum. Enerji kanalıma kesinlikle dahil olmayı unutmayın. Şimdi düşünceli bir hal değil de düşünceden uzaklaşmış, aslında daha fazla böyle bir inanç gelmiş. Belki de bu sürece kadar çok net bir inanç yoktu ama şu an kolektif enerji kendine çok inandığı bir süreçte. Yani beni kim izliyorsa. Şu an belki karşınızda korkak bir insan varsa korkaklığı üstünden attı. Çünkü bakın burada bir değişim var.
Yani sanki farklı bir yöne doğru bakarken artık nasıl diyeyim, farklı bir yere doğru ilerlemek isterken artık daha çok belki de size yönelik ya da sizin gibi biriyle tanışması, yani sizin gibi bir şey hayal ediyor ve düşlüyor ve aslında hayal ettiğinin ve istediğinin siz olduğunu sonradan fark etmiş olabilir ve şu anki süreçte özellikle ne kadar kırgın olduğunuzu, ne kadar belki hassas bir kalbiniz olduğunu, aslında ne kadar belki siz de kızmışsınızdır ama sizin içinizde ne kadar güzel bir insan olduğunu ya da belki çok da öyle değilsinizdir, olabilir. Beni her türden insan dinleyebilir ama bu kişi sizdeki iyi yönleri şu anda görmeye çalışıyor ve bu aslında sistem tarafından istese de istemese de bu kişiye dayatılıyormuş gibi bir durumda. Ve gerçekten burada bir inanmak, adanmak istemek, birine kalbini ve ruhunu açmak istediği an bu kişi sanki böyle en uygun şekilde siz olabilirsiniz gibi hissediyor. Yani o gerçekten benim için ya doğru insandı gibi bir düşünceye kapılıyor ya da öyle insanlarla yani ne bileyim belki o da tarot videosu dinliyor olabilir bu arada ya da astroloji takip ediyor olabilir. Çünkü böyle manevi olarak bir çekilme hissettim. Sizin enerjinizden uzaklaşmanın ona iyi gelmediğinin farkında. En azından bir insanın hareket etmesi için inancı gerçekten çok önemliyse buradaki inanç çok ciddi bir noktaya doğru gidiyor diyebilirim. Tabii ki de şimdi bunlara bir şey söylemeyeceğim. Ama ki sakin yapmaya çalışıyorum açılımlarımı zaten <laughs> eğer fark ettiyseniz. Bakalım. Ve şöyle ki ona verilmiş bir nimet olabilirsiniz ama zamanında bunu fark etmediğini hissediyor ve bunu görüyor aslında. Ve bir işle meşgulken, bir şeyler yapıyorken sanki sürekli gündeme gelip duruyorsunuz zaten. Ya size benzeyen bir insan bu kişinin hayatına dahil olmak istiyor olabilir ya da ne bileyim böyle sanki sizi çok fazla düşüneceği, düşünmeye mecbur bırakılacağı bir süreçte olduğu için gelen bütün enerjilerden kendini korumaya çalışıyormuş gibi hissettim ama bir yandan da şey bir hali var. Sanki zaten bu böyle olması gerekiyordu. Yani aslında zaten yapmak istediği ve olması gereken şeye inandığı için aranıza bir uzaklık, mesafe girmiş olabilir ya da kötü davranışlar girmiş olabilir. Ama özünde şu an kolektif enerjiyi çok iyi hissediyorum. Yani özündeki iyiliği ortaya çıkarmaya çalışıyor. Sanki bir kere her şeyden önce bütün engelleri arkasında bırakıp bir adım atmayı planlıyor diye hissettim. Açıkçası burada duygusal bir dişil enerjiyle, bu arada her kadın sadece dişil olarak hissetmek zorunda değil. Bazı erkekler de dişil hissediyor olabilir. O yüzden hepinize saygım var. Yani ben erkek kadın dediğime bakmayın. Eril dişil demeye çalışıyorum genelde ama Siz daha duygusal ilerlemek istemiş olabilirsiniz ya da karşınızdaki insan da şu anda sizdeki duyguları belki de karşılayabilecek bir kafa yapısı oluşturmuş olabilir sizin yokluğunuz. Çünkü sanki bir soğuk enerjisi var. Yani artık siz de soğuk bir enerji çalıştırıyorsunuz ve sizin çalıştırmış olduğunuz bu soğuk enerji karşınızdaki insanın, bir dakika ben şunu şöyle biraz böyle alayım. Belki de ondan uzaklaşmış olmanız ya da ona herhangi bir şekilde adım atmıyor olmanız, aksiyon almıyor olmanız onun zoruna gitmeye başlamış da olabilir. Ya da aslında çok kotayı doldurmuşsunuzdur, yapabileceğiniz her şeyi yapmışsınızdır. Bu da olabilir ama sanki öyle bir ruh haline bürünmüş ki her şey benim istediğim gibi gitmeyecek her zaman ya da herkesi istediğim gibi değiştiremem dediği bir ruh hali var şimdilik bu kişide. Yani her şeyi istediğim gibi değiştirmede her şey benim istediğim gibi olmayabilir. Keşke sonunu düşünmeden hareket etseydim diye bir, aslında burada bir keşke var bu arada. Yani bu keşke enerjisi, destek alalım bakalım. Ya keşke deme işte, anlatabiliyor muyum? Yani belki de onu korktuğu duygularla o kadar fark etmeden de yüzleştirmiş olabilirsiniz. Fark ederek de yüzleştirmiş olabilirsiniz, bilemiyorum ama sanki böyle dediğim gibi her şeyi kontrol altında tutmaya çalışan bir insan artık daha çok böyle her konuda dikkat etmeye çalışıyor. Özellikle sizinle ilgili, yani şu anda en ufak bir adımla gelse, size en ufak bir adımla gelse bütün bir sürecin değişeceğinin çok farkında. Yani sizin aslında hala üstünüzde ne kadar büyük bir etki sahibi olduğunu söylüyor. Bunu kim olarak söylüyor bilmiyorum ama eski Berzah'a geri dönmek istemediğim için bir şey söylemeyeceğim. Biraz ağzımı tutmaya çalışıyorum. Konuşursam çünkü tam konuşuyorum. Hep yani tanıyorsunuz. Gerçi abonelerime bildirim gitmiyor bir yıldır ama olsun, düzelir eminim. Buradaki enerji bana böyle daha çok hani bir adım atmadan önce bu adımın gerçekten artık bir adım olması. Yani artık bir şey yapacaksa bu arada gerçekten bunun bir sonuca varması gerekecekmiş gibi hissediyor. Yani bu ne demek oluyor? Demek ki karşınızdaki insan artık sorumluluk almaya doğru kafa yapısını hazırlamış gibi ve ne kadar çok bunu bu kadar derin düşünse de aslında yön seçmekte zorlanıyor ki içeriden bir yerden hani olmaması gerektiğine inandığı bir duygu durumu, bir insan belki de ona çok daha iyi gelecek ve bu süreçte bu durumu iyileştirmek için daha çok duygusal olarak enerji çalıştırmak istediğinden bahsediyor ve kendini kötü hissettikçe sanki arada böyle şey diyor, kendimi kötü hissedersem acaba beni hissedip gelir mi gibisinden de, çünkü çok büyük bir yük, çok büyük bir enerji hapsolmuş. Yani sanki nasıl diyeyim, böyle bir dağ enerjisi var ve bu dağ enerjisinin tepesinde bir ne bileyim Bir köşk evi var ve bu köşk evinin içerisinde çok ciddi bir yalnızlık yaşıyor ve bu yalnızlık duygusunu sezdiği zaman belki de bunun sebebi siz de olabilirsiniz onun kafa yapısına bakarsak. Çünkü olsaydın böyle olmazdı gibisinden düşünüyor. Yani daha fazlasını yapabileceğinizi söylüyor aslında. Yani bu bir adım beklemek midir aynı zamanda arka planda? Evet, adım beklemektir ama lütfen sürece saygı duyun ve anahtarın şu an sizin elinizde olduğunu sakın unutmayın. Ben bir de destemden açmak istiyorum. Ama öncelikle bu destemi kaldıracağım. Bu arada bana ulaşmak isterseniz, özellikle bakın karma hissediyorsanız, Atakök karması ya da kendi karmanız, karmik ilişki, muhakkak karma şifası ile ilgili benden bilgi almanızı isterim. Aynı zamanda tabii ki de öneririm. Enerji kesme motivasyonu, danışmanlık, istediğiniz konuyla ilgili bilgi alabilirsiniz benden. Ama enerji kesme motivasyonu zaten artık hepiniz biliyorsunuz ki bir yazı ve ben bu yazı enerjisini hepinize yaymak istiyorum. Bu yüzden herkesin benden enerji kesme motivasyonunu istemesini istiyorum. Bakalım. Bakın bir şey fark ediyorum. Özellikle kendini sürekli ama sürekli ama sürekli ve sürekli bir şeyi kanıtlamaya çalışıyor. Yani bir şeyi kanıtlamadan sanki sana doğru gelmem çok da mümkün değilmiş. Yani bir konu var. Bir şey kazanmaya çalışıyor. Yani ne bileyim hayatla bir kavgası var ve bu sizinle de ilgili. Yani kendini sizinle ilgili yetersiz gördüğü duygu ve düşüncelerin aslında hakikaten yetersizlik var bu arada. Yani bu belki parayla ilgili, belki ne bileyim bir ilişki bittiğinde yani böyle bitirmek, yani sana gelmek için benim bir bedel ödemem gerekiyormuş gibi bir enerjim var. Birilerine bir şey kanıtlamam gerekiyor benim dediği bir ruh halinde. Ve şöyle bence çevresinde çoğu insana sırt dönmesi gerekebilir sizinle olursa ya da hayatından birini çıkarabilir ya da ne bileyim enerjisini dağıtabilecek insan çok çok fazla olabilir. Yani bu insana göre taze enerjilerle tekrardan toparlanabilirsiniz ama yani daha doğrusu bu insanın yapacaklarına göre diyelim. Ama tabii ki de her şeyin onun için bir risk oluşturduğunu söylüyor burada. Güzel bir şey yol açacağının farkında. Ama şöyle bir şey var. Bu hayata boşuna gelmiyoruz. Öncelikle bunu gerçekten kavramanız gerekiyor. Bir şey yaşıyorsanız, daha doğrusu devamlı aynı şey yaşıyorsanız bir kendinizden oturun şüphe edin. Acaba ben doğru bir yolda mıyım? Doğru mu hissediyorum? Doğru mu hareket ediyorum?
Acaba evrenin bana söylemek istediği bu ve ben farklı bir şey mi algılıyorum? Yani bir dönüp bakmanız lazım. Ne kadar doğrusunuz? Hiç kimse çok mükemmel, çok muazzam bir şekilde doğru olmak zorunda değil bu arada tabii ki de. Ama bir şeyi sürekli yaşıyorsanız gerçekten kendinizi düzeltmeniz gereken şeyler olduğunu, haller, hareketler, huylar, hisler olduğunu, biraz daha nefsinizle mücadelenizi kontrol etmeniz gerektiğini lütfen unutmayın. Çünkü bu mecburen artık bir yerden sonra öğrenmeniz gerekiyor. Yoksa hayatınız boşuna heba olup gider. Anlatabiliyor muyum? Hani bir kere gelmişken gerçekten yaşayın. Eğer şu an olmuyorsa olanı olduğu gibi kabul etmeyi öğrenmediğiniz sürece sık sık problem yaşayacaksınız. Bu yüzden zaten yine diyorum, enerji kesme motivasyonu da ya da danışmanlık, karma şifası hiç fark etmez. Bir şekilde muhakkak ön ayak olmak isterim bu duruma. Baktığım zaman şöyle ki sizinle daha özgür enerjilerde olabilmesi için bu kişinin aynı zamanda kendini, bakın burada bir çevre var ki ya da biliyorsunuz ben haftalardır farklı bir enerji hissetmeye başladım, sürekli konuşan insanlar. Sanki böyle yine başında dırdır eden insanların ya da ne bileyim mevcuttaki hayat koşulunda bu kadar uyumsuz bir enerjisi varken sanki sizinle o eski günlerine ya da sizinle yaşamak istediği o sürece ne kadar inanmak istese de aslında elinden geleni arka planda yapmak için bazıları çabalıyor. Bazıları da bunu saçma görüyor. Bakın saçma görüyorsa zaten şu saçma görenleri siz hissediyorsunuzdur. Çünkü bir şeylerin ne kadar değişebileceğini hissederse bir insan, bazen gerçeklerden kaçan insanlar özellikle konu üstünde hareket etmeyebiliyorlar. Kolektif enerjinin çoğu bu durumda olabilir. Yani daha doğrusu biraz daha şöyle, keşke sen gelsen ya. Hani çünkü bu bana çok ağır geliyor dediği bir durum var. Seni pis zımbırtı seni. Bir de konuşuyor yani. Hatta yani sizin enerjinizle oynamayı düşünüyor bile olabilir. Burada bir fark ettiğiniz ya da fark edecek olduğunuz, size karşı oynanacak bir oyun, size karşı sergilenebilecek tilkilikler, yani sizin dürtülerinizi ve düşüncelerinizi daha böyle kendisine çekmek için, ya iyi bir şey yapayım derken illa başta bir yere bir şey yapacak. Hani anlatabiliyor muyum? Yani bu ufak tefek hesaplar olmasa zaten insanoğlunun imtihanı da olmaz. O yüzden şu an kolektif enerjinin bu enerjide olmasını da doğru buluyorum. Bakın az önce ne demiştim ve hangi kart geldi görüyor musun? İki yüzlülük. Seni gidi pis zımbırtı seni. Hayın. Yani çünkü niye biliyor musunuz? Niye bu şekilde iki yüzlü olmak zorunda? Çünkü bu kadar hayat koşulundayken bir de kendi enerjisine, yani bu kadar hayat koşullarıyla uğraşıyorken yani iyi bile olsa kendi psikolojisi bile çok fazla geliyor olabilir belki bu kişiye. Bilemeyiz kimin durumunun ne olduğunu da, burada kişisel bir danışmanlık vermiyorum ama Sanki kabul etmeyeceğinizi hissettiği bir enerji de var. Yani ben senin elinde koz vermek istemiyorum aslında. Ya şu an yani bütün olayın romantizmini, bütün aksiyon enerjilerinin hepsini bozdunuz yani. Her zamanki gibi yani tarotta bile bozmayı başarabiliyorlarsa gerçekten helal olsun bu insanlara ya. Ya bu kadar. Onun sonrasında zaten <laughs> şöyle ki sizin ona daha çok böyle sistemli geleceğinizi, ne bileyim rahat konuşmak yerine ondan kendinizi üstün kılacağınızı, sizin ya konuşma potansiyeliniz olan her şey onu korkutuyor şu anda ve diyor ki bu benim bütün hayatımı etkileyecek. Yani bu demek oluyor ki aslında çok hoş bir şey. Demek ki siz bu insanın hayatını gerçekten çok etkilemeyi başarmışsınız ya da o kadar çok etkileyeceğinizi hissediyor ki <laughs> demek ki olayın heyecanı kaçar diyor arkadaş. Yani eğer ben böyle bir şey yaparsam kesinlikle olayın heyecanı kaçacak. Demek ki aslında içten içe karmik bir etki var ve bu arkadaşlar bunlardan zevk alıyorlar. Muhakkak yani karmik ilişki hissediyorsunuz ya da karma etkisi, muhakkak bana ulaşmanızı çok çok isterim. Şimdi bir de şöyle bir kart seçtireyim mi size? Bence de kart seçelim. <laughs> Bakalım. Ne söylemek ister enerjisinde? Şöyle 4 tane kart seçmek istiyorum. Ama burada söylediğimiz size uyumlu olan şeyler eğer gerçekten çok fazla oluyorsa, çok fazla olduysa tabii ki de okey. Ama böyle çok cımbızla seçerek dinliyorsanız muhakkak kişisel danışmanlık önereceğim. Çünkü tabii ki de dediğim gibi burada kolektif enerjiye bir hizmet veriyorum diyerek devam ediyorum. Bu 4 karttan bir tanesi <laughs> aklınızdaki kişinin size ne söylemek istediğini bahsedecek. Yani şu an enerjisinde. Birinci kartı seçenler, bakalım. Seni takip edersem her şeyi kaybedebilirim diyor. Pis zımbırtı. Görüyorsunuz değil mi? Yani enerjiden korktuğunu buradan anlıyorsunuz. <laughs> Muhtemelen uyumlanmış olabilirsiniz. İkinci kartı seçenler. Ay, ikinci kart bir gelmek istemedi ama. <laughs> Ya bu kadar oluyor. Seninle konuşmaktan çok korkuyorum. Ya pis zımbırtı. Ya şu zımbırtı şu an o kadar hoşuma gitti ki gerçekten zımbırtı yani böyle ıvır zıvır bir şey yani. Şu an böyle son konuşmada beni çok gıcık etti bu arada bunlar. Üçüncü kartı seçenler ne istiyorsun diyor. Bakın enerjisi belki de sizi o kadar çok rahat bırakmıyor olabilir ki. Yani daha doğrusu sizin enerjiniz, belki sizin düşündüğünüz enerjiler o kadar çok rahat bırakmıyor olabilir ki karşınızdaki insan artık diyorsun diyor olabilir ki hani yeter. Ne istiyorsun bana ya da ben sana ne verebilirdim zaten. Aklında da olabilirsiniz tabii ki de. Ve son <laughs> dördüncü kartı seçenler için bu da gelmek istemedi. Sana kesinlikle aşığım diyor. Sonradan fark ettiği duyguları gerçekten gün yüzüne çıkmış olabilir ve bu kişiyi rahatsız etmiş olabilir. Baktığımız zaman Biraz daha böyle kendi enerjisinin dışına çıktığını fark edip belki de gelebilecek en potansiyel kart, yani en potansiyel desem bunu seçenler olabilir. Belki de çok hızlı bir şekilde aşıp gelinecek bazı şeyler. Bu aşk olmayabilir, sevgi de olabilir, gerçekten bağlılık da olabilir. Aşk kelimesini duymayıp her şeyi de duyabiliriz burada. İstediğimiz kelimeyi yapıştırabiliriz. Evet, hepinize bol şifalar olsun. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Ulaşmak isterseniz muhakkak ulaşmak için yorumlara ulaşmak istiyorum diye yazabilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olup tüm bildirimleri açmayı ihmal etmezseniz çok çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum ve kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.